İsterseniz yeniden bir oylama yapalım. Buyurun. Yeniden bir oylama yapalım.
Yapma lütfen, niye değiştireceksin?
Çok uzun sürmez. Suçsuz diyenler ellerini kaldırabilir mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Suçsuz diyenler?
Suçlu. Gün gibi suçlu.
1, 2, 3. Oylar 9'a karşı 3. Suçsuz.
Heh, hiçbirinizi anlamıyorum. Ortaya attığınız bu gerçekler hiçbir şeyi kanıtlamaz. Hepsi birer zırvalık. Bana bakın. Çocuğu hepiniz gördünüz, gerçekleri dinlediniz. Onlara asla güvenilmezdir. Onlar doğuştan bir yalancıdır. Hepsini biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Onlar bir yalancıdır. Ve birini öldürmek için asla ama asla bir sebebe ihtiyaçları yoktur. Tamam, onları suçlamıyorum. Bu onların doğal hali zaten. Şiddet. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Yani birini öldürmek için sebebe ihtiyaçları yoktur bunların. Çok iyi tanıyorum. Ne oluyor burada? Niye beni dinlemiyorsunuz? Bakın size söylüyorum. Tehlike var arkadaşlar. Lütfen beni dinleyin. Bunlar çok tehlikeli. Vahşi bunlar. Ve her gün ama her gün ürüyorlar ve sürekli kavga ediyorlar. Ne oluyor burada? Niye beni dinlemiyorsunuz? Beni dinleyin. Arkadaşlar yanlış yapıyorsunuz. Bakın ben onları çok iyi tanırım. Hayatım onların arasında geçti. Onlar bir yalancı. Dinleyin beni. Lütfen. Lütfen. Tehlikedesiniz. Bunlar çok vahşi. Beni dinleyin. Lütfen beni dinleyin. Beni dinleyin. Beni dinleyin.
Ben dinledim. Saçmalamaktan başka yaptığım bir şey yok. Şimdi kes sesini ve bir daha ağzını açma.
Ya!
Böyle bir durumda ön yargılı tarafta olmak zordur. Ne zaman ön yargınızı kullansanız gerçekleri göz ardı edersiniz. Gerçeklerin ne olduğunu bilmiyorum. Hiçbirimizin de tam olarak bilebileceğini sanmıyorum. Ama bizim içimizde mantıklı şüphelerimiz var. Biz içimizden 9 kişi çocuğun suçsuz olduğuna inanıyoruz. Ama sadece olasılıklar üzerine kumar oynuyoruz. Belki hata yapıyoruz. Belki de suçlu birinin serbest kalmasına sebep olacağız ama mantıklı şüphelerimiz var. Ve bu bizim sistemimizde çok değerli bir şey. Emin olmadığı sürece bir jüri birini suçlu ilan edemez. Biz içimizden 9 kişi sizin nasıl bu kadar emin olabildiğinizi merak ediyoruz. Bize biraz açıklar mısınız?
Pekala, ben açıklamaya Siz bazı çok önemli konuları ortaya attınız ama biz hala çocuğun suçlu olduğunu düşünüyoruz. Benim iki gerekçem var. Birincisi caddenin karşısındaki kadın cinayeti gördüğünü söyledi. İkincisi kadın çocuğun elini başının yukarısına kaldırıp yukarıdan babasının göğsüne bıçağı sapladığını söyleyerek tam olarak bıçaklanmayı tarif etti. Öyleyse biraz kadından bahsedelim. O gece 11 civarında yatağına yattığını söylüyor. Yatağı pencerenin hemen yanında. Dışarı baktığında çocuğun odasını net bir şekilde görebiliyor. Kadın bir saat kadar uyuyamadı ve yatağında dönüp durdu. Sonunda 12.10'da geçmekte olan bir banliyö treninin penceresinden cinayeti gördü. Cinayetten hemen sonra ışıkların söndüğünü söyledi. Ama çocuğun babasını öldürürken net olarak gördüğünü de tarif etti. Anladığım kadarıyla bu çarpıtılmaz bir delil.
İşte cevabınız.
Ne düşünüyorsunuz? Peki ya siz?
Bilmiyorum. Bir sürü delil var. Bu iş çok karmaşık bir hal aldı.
Açıkçası ben sizin nasıl suçsuz oy verdiğinizi anlayamadım.
O delilleri sıraya koymak o kadar da kolay değil ki.
Ya diğer bütün delilleri çöpe atabilirsin. Kadın cinayeti gözleriyle gördü. Daha ne istiyorsun?
Bilmiyorum. Belki de...
Ne demek belki de? Yeniden bir oylama yapalım. Hı? Hadi yeniden bir oylama yapalım.
Evet, oylama yapalım. İtiraz olan?
Tamam, tamam başkan, tamam. Ben oyumu değiştiriyorum. Çocuk suçlu.
Ha, güzel. Var mı başka oyunu değiştirmek isteyen? 9'a karşı 4 oldu.
Neden bunu bir kişisel zafer olarak ele alıyorsun? Neden?
O zaman jüriyi feshedelim. Bir yere varamıyoruz. Bu konuda konuşmak istiyorum. Evet, bu konuda konuşmak istiyorum. Sen, olayları sen başlattın. Tekrar yargıcın yanına gidelim, jüriyi feshedelim. Yeni bir jüriyle devam etsinler. Bir sürü yedek jürimiz var.
Yeniden tartışalım.
Ya saatlerdir tartışıyoruz yahu. Allah Allah, bu kadın da tenis topu gibi gidip geliyor zaten.
Kabalaşmayın lütfen. Durumu yarışma haline getirmeye çalışmayın. Belki de bir zaman limiti koymayı düşünebiliriz.
Evet, ilk defa iyi bir teklif.
Saat 4'ü çeyrek geçiyor. Sanırım 5'e kadar uygun bir zaman. 5'te jüriyi feshedip etmeyeceğimizi tartışalım.
Affedersiniz. Kendinizi iyi hissetmiyor musunuz?
Oldukça iyiyim, teşekkür ederim. 5'in makul bir zaman olduğunu söylüyordum da.
Burnunuzu ikide bir de ovalıyorsunuz. Bunun nedenini öğrenebilir miyim?
Bir şeyleri halletmeye çalışıyorum beyefendi.
Bana bir olayı hatırlattınız da onun için ısrar ediyorum.
Eğer bu sizi bu kadar ilgilendirdiyse beni biraz rahatsız ettiği için olduğunu söyleyebilirim.
Burnunuzun bana bir olay hatırlattı bu burnunuzu ovalamanız. Evet, gözünüz burnunuzun her iki yanında izler bırakmış. Çok rahatsız edici olmalı.
Oldukça.
Ben nereden bilebilirim ki? Hayatım boyunca hiç gözlük kullanmadım.
Hadi ama bıraksak mı şu optik hikayelerini bir kenara?
Mahkemeye çıkan kadının da, sanık sandalyesinde oturan kadının da burnunun her iki yanında bu izlerden var. Ve mahkeme boyunca burnunu durmadan ovalıyordu. Sabahtan beri uzun uzun düşünüyorum. Evet, mahkemede durmadan burnunu ovalıyor.
Doğru, mahkeme boyunca burnuyla oynadı hanımefendi.
Evet. Kadın 45 yaş civarındaydı. Kendini olduğundan genç göstermeye çalışıyordu. Boyalı saçlar, ağır bir makyaj ve genç hanımların giyeceği türden kostümler tercih etmişti. Fakat gözlük yok. Bütün kadınlar bunu yapar, biliyor musunuz? Yani bu kadının bir ruh halini kafanızda şekillendirmeye çalışsanız lütfen.
Ne demek? O kadının gözlük taktığından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Sadece burnunun kenarındaki izlerden mi?
Hey, durun bir dakika, durun. O izlerden vardı ama ben gördüm, başka gören olmadı.
Hadi ama yapmayın ya, bana böyle şeyler söylemeyin.
Evet. O izlerden var.
Peki bu izler gözlükten başka bir şeyle olabilir mi?
Hayır, olamaz.
Bir dakika, bir dakika. Ben de gördüm onu. Ona en yakın olan bendim üstelik.
Ya bir dakika şimdi.
Burnunun her iki yanında aynı izler vardı.
Beyefendi, madem izler vardı, madem gözlük takıyordu. Savcı bununla ilgilenmez miydi? Avukat bununla ilgilenmez miydi? Avukat neden olayın üstüne gitmedi?
Bu odada olaya odaklanmış 12 kişiyiz. Beyefendi dışında hiçbirimiz dikkat etmedik.
Ya savcı? Savcı, avukat aptal diyorsunuz. Savcı hiç öyle aptal bir adama benzemiyordu doğrusu. Ona ne diyeceksiniz? İfadesini alırken de gözlüksüz mü aldı?
Yani hiç çirkin gösterdiği için gözlük takmak istemeyen bir kadın görmediniz mi?
Ya beyefendi, bu kadın mahkemede yemin etti. Neden bahsediyorsunuz siz ya?
Küçük hanım, size son soru. Bu izler gözünüzün dışında başka bir şey tarafından yapılmış olabilir mi? Demin arkadaşım da tespit etti.
Hayır, olamaz. Gözler hakkında hiç böyle düşünmemiştim.
Ben iz filan görmedim.
Teşekkür ederim. Başka söyleyecek hiçbir şey yok.
Yatarken gözlük takar mısın?
Hayır, takmam. Bence yatarken kimse gözlük takmaz.
Evet, ben de gözlük takmam yatarken. Yani kadının da yatarken gözlük takmadığını düşünmemiz mantıklı, öyle değil mi?
Nasıl mantıklı olabilir ya? Ha? Nasıl mantıklı olabilir anlamıyorum ben bunu. Beyefendi, bakın bu cinayet işlendiğinde kadın evindeydi, yapayalnızdı. Tamam, diyelim ki gözlük var. Peki, kabul ediyorum. Ama evindeyken kendisini beğendireceği herhangi birisi yoktu ki. Ha? O zaman niçin gözlüğünü çıkarmış olsun?
Beyefendi, karşıdaki dairede o yatarken bir insan gözlük takmaz, tamam mı? Ve şimdi şöyle bir durum var. Karşıdaki ışık söndü değil mi? Ceset cinayet gerçekleştiğinde karşıdaki dairenin ışığı söndü. Yani gözlüğü takacak vakti yoktu ve yatağında yatıyordu. Değil mi? Ya bunu da yapamaz yani, göremez.
Ya ayrıca neyin gözlük taktığını nereden biliyorsunuz beyefendi? Belki güneş gözlüğü takıyordu. Belki hipermetroptu. Ha?
Ya sadece kadının görüş yeteneğini sorguluyoruz beyefendi şu an.
Metre uzaktaki birini gece yarısı gözlüksüz teşhis etmesi gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Böyle bir delille birini ölüme gönderemezsiniz.
Aynen öyle.
Ne düşünüyorsunuz? Suçsuz. Beyefendi, ya siz? Sizce suçlu mu? Sizce?
Ben ikna oldum. Çocuk suçlu.
Senin neyin var ha?
Artık benim de mantıklı bir fikrim var.
Nasıl mantıklı şüphe?
Oylar 11'e karşı 1. Yalnız kaldınız.
Kaldıysam kaldım. Bir sürü delil var. Bıçak, ıvır zıvır. Ha? Onlara ne diyeceksiniz peki?
Siz daha önceden diğer delilleri çöpe atabileceğimizi söylemiştiniz.
Ben oyumu değiştirmek istemiyorum.
Yalnız kaldı beyefendi. Yalnız kaldı.
Kaldıysam kaldım, buna hakkım var.
Evet, bunun hakkı var.
Bence suçlu. Ben oyumu değiştirmeyeceğim.
Senin fikirlerini duymak istiyorum.
Defalarca söyledim. Anlat.
Ne kadar sürerse sürsün tekrar duymak istiyorum.
Çocuk suçlu. Bu çocuk her şekilde suçlu. Babasını öldürdü bir katil, tamam mı? Bunu iyice bir anlamanız gerekiyor. Her şey ama her şey bu çocuğun suçlu olduğunu gösteriyor. Hı? Bıçak. Bıçağı o gün satın aldığını mahkemede itiraf etti. Aynı bıçağı babasının göğsünde buldular. Peki ya kadın? Aman makyaj yapıyormuş. Yaparsa yapsın. Saçları boyalıymış. Yok ne bileyim gözlük takıyormuş. Bu neyi değiştirir ki? Sizin derdiniz ne ha? Gerçeklere odaklanın. Bu adam gerçek olmayan şeylere sizi inandırmaya çalışıyor. Olayları çarpıtıyor, sizi manipüle ediyor. Farkında bile değilsiniz. Her şey ama her şey bu çocuğun suçlu olduğunu gösteriyor. Yaşlı adamın oraya gidip gidemediğini kanıtlayamadınız. Ha? 12 saniyede bütün gün dolap beygiri gibi buranın içerisinde dönüp dolaşabilirsiniz. Ben size inanmıyorum. Ben size inanmıyorum. Bu çocuk suçlu. Her şey işte burada yazıyor. Bak, gerçekler burada. İşte nedir? Kadın ne yapmış? Adam gitmiş, gelmiş, kadın onu pencereden görmüş. İşte burada beyefendi. İşte burada. Her şey o çocuğun suçlu olduğunu gösteriyor. Çocuk suçlu. İdam edilmesi gerek. Elektrikli sandalyeye konulması gerek o çocuğun. <laughs> Çocuklar, beni ikna edemeyeceksiniz. Benim görüşümü değiştiremeyeceksiniz. Çocuklar. Siz onlara ömrünüzü adarsınız. Onlarsa... Lanet olası çocuk. Lanet olası çocuklar. O çocuk suçlu.
O çocuk suçlu. Çocuk suçlu.
Çocuk suçsuz.
Gelelim. Dernek başkanımız. Buyurun efendim.
Öncelikle hepinizin emeğine, yüreğine, ayaklarına sağlık olsun. Bu oyunumuzda da bizleri yalnız bırakmadığınız için öncelikle Büyükşehir Belediyesi'ne,
Şurada oturuyorum ben de şöyle çok eğilmişsin. Ya gitti sandım.
Tüm misafirlerimize çok teşekkür ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Çocuk suçlu mu?
Öbür önünü çek.
Ayaklarınıza sağlık.